La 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 la. Bugün çok güzel bir gün. Arkadaşlarıma çok güzel bir video çekeyim. Bu da ne? Oyuncaklarım. Oyuncaklarım gitmiş. Her zaman bu kutunun içine koyardım. Oyuncaklarım olmadan video çekemem ki. Nereye gitmiş olabilirler? Bir düşüneyim. Kesin Romeo'nun işidir bu. Romeo'nun karargahına bakalım. Gözlerime inanamıyorum. Bu da ne böyle? Birisi benden habersiz bütün oyuncaklarımı kumun içine batırmış. Her tarafları mahvolmuş. Bunlarla nasıl video çekeceğim ben şimdi? Neyse, önce bir kürek bulup bu oyuncakları bu kumun içinden çıkarmalıyım. Evet, küreğimizi getirdik. Şimdi etrafa yerlere kum dökmeden oyuncaklarımı kutularının içine koyayım. Şöyle elimle alsam. Tamam. Fazlalık kumları da geri traktörün kasasına boşaltalım. Elimle alsam daha mantıklı olacakmış sanki. Küreği bırakıyorum ve elimle alıyorum. Tam da bittiği zaman aklıma geldi. Şimdi bunları ne yapacağız? Bunları iyi bir yıkamak lazım. Evet, video çekme masamıza geri geldik. Ama gördüğünüz gibi her taraf toz ve kir içinde. O yüzden video çekmeye başlamadan önce bunları bir güzel temizlememiz gerekiyor. Şimdi hemen temizlememiz için gereken alet edevatları toplayıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, temizlik için gereken tüm alet edevatları getirdim. Bir adet yıkamak için küçük bir küvetimsi bir şey getirdim, kap getirdim. Sonra köpük çıkarması için şampuan. Ama oyuncaklarımın gözünü yakmasın diye bebek şampuanı getirdim. Aynı zamanda çok güzel de köpürüyor o yüzden. Sonra oyuncakların canını acıtmadan, incitmeden onları güzelce temizleyebilmek için, hiçbir taraflarını kırmadan temizleyebilmek için bu görmüş olduğunuz köpek tarağını getirdim. Çok sert ve sivri gibi gözüküyor olabilir ama aslında çok yumuşaktır. Bakın, elimi batırıyorum, içine doğru gidiyor yumuşacık. Ve tabii ki olmazsa olmaz su. Suyla hem köpük çıkartacağız hem de durulama aşamasında suyu bolca kullanacağız. O zaman önce kabımızı suyla doldurup işleme başlayalım. Şimdi hep beraber suyumuzu dolduralım. Suyumuz da ağzına kadar doluymuş. Umarım masanın dışına dökmeyiz. Bol bol su kullanalım. Tertemiz olsunlar.
Şimdilik bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Sonra durulama aşamasında birazcık daha su ekleriz yeniden. Şimdi sırada köpürtme işlemi var. Köpürtmek için iki kere şampuanımızdan sıkıyoruz ve köpek tarağıyla bir güzel karıştırıyoruz. Karıştırmak için de ideal bir şey bu. Şimdi başlayalım karıştırmaya. Ve tamam. Uzun soluklu karıştırma işlemlerimizin ardından sonunda istediğimiz seviyede köpük seviyesine ulaştık. Birazcık daha karıştıralım. Artık oyuncaklarımızı yıkama aşamasına geçebiliriz. Şimdi öncelikle oyuncaklarımızın bulunduğu kaba birazcık su dolduralım ki üstlerindeki köpüklerden diyorum kumlardan birazcık arınsınlar. Hemen döküyoruz. Tamam. Bakın kumlardan gayet güzel bir şekilde arındılar. Üstlerinde çok fazla kum kalmadı. Hatta neredeyse hiç kum kalmadı diyebiliriz. O zaman direkt cumburlop atıyorum köpük havuzuna. Oo, her tarafa köpük fışkırttılar. Romeo'nun gözüne bakın. Gözü havuzcuk oldu. Gözlüğünün üstü suyla doldu. Çok değişik gözüküyor. Uzaylı gibi gözüküyor. Neyse. Şimdi diğer oyuncaklarımızı da atalım. Kertenkele çocuğu atıyoruz. 3, 2, 1. Bombalama. Ve ardından baykuş kız geliyor. Baykuş kızı da yavaşça bırakalım. Baykuş kızı severiz. Kedi çocuk. Kedi çocuğu da yavaşça bırakalım. Kanır. Kanır'ı da. Kanır bayağı içine su çekmiş. Çok ağır olmuş şu anda. O yüzden bunu da yavaş bırakalım. Yoksa batar. Bakın batar dedim. Direkt sırtını döndü. Kanır çok fena batacak gibi. Biz bunu burada unutup gidebiliriz yani. Kayboldu resmen köpüklerin arasında. Son olarak ay kızı kaldı. Ay kızını da güzel bir şekilde bırakıyorum. Evet, şimdi bunları köpek tarağıyla bir güzel karıştıralım. İyice tertemiz olsunlar. Bunlar burada döne dursunlar. Ben de o sırada oyuncaklarımı sakladığım kutunun içindeki kumu bir yere boşaltıp geleyim. Evet, oyuncakları sakladığım kutuyu temizleyip geldim. Ama yerde birazcık kum olduğu için bu kumları da peçeteyle alayım, çöpe atayım. Ondan sonra buraya geri koyayım. Yoksa altı tekrardan kum olur. Evet, güzelce temizledik. Tertemiz oldu.
Tamam. Bunlar dönmeyi bırakmışlar o sırada. Bunları tekrardan döndürelim ki iyice tertemiz olsunlar. Romeo'nun gözleri bembeyaz oldu. Bakın. Aa! Romeo, etrafa hep su döktün. Şimdi Romeo'nun döktüğü suyu kurulayalım. Ve oyuncaklarımız elbiselerine giren sulardan arınsınlar diye böyle bir alan koyalım buraya. Şimdi oyuncaklarımızı tek tek çıkartalım. Üstlerindeki köpükleri suyla temizlemeyi, durulamayı düşünüyordum ama suyla durulamaktan vazgeçtim. Çünkü çok fazla su israf etmiş oluruz. O yüzden peçeteyle sileceğim. Hem peçeteyle sildiğim zaman daha ayrıntılı sileceğim için daha temiz olmuş olacaklar. Şimdi çıkarmaya devam ediyoruz. Bakın az önce söyledim ya size. Şu kanır çok az gözüküyor. Az kalsın unutacaktık diye. Tam şimdi onu fark ettim. Az kalsın unutuyordum yani. İyi ki fark ettim. Yoksa orada kalırdı. Buradaki bulaşık suyla beraber lavabonun dibini boylardı. Belki klozete bile dökebilirdim bu bulaşık suyu. O yüzden onun için çok kötü olurdu. İyi ki fark ettik. Bir dahaki sefere daha dikkatli oluruz. Gerçekten aşırı fazla su almış içine. Bütün suyu içine çekmiş resmen. Şimdi köpek tarağımızla son bir kez kontrol edelim içeride kimse kaldı mı diye. İçeride kimse kalmadığına göre işlem tamamdır. Köpek tarağımızı da çıkaralım ki unutmayalım bunun içinde. Ve şimdi sırada silme işlemi var. Oyuncaklarımızın hepsini tek tek sileceğiz, durulayacağız. Üstlerindeki köpüklerden arındıracağız. Ve bu işlem için de kağıt havlu kullanacağız. Romeo'dan başlayalım o zaman. Önce yüzünü, ardından saçlarını bir güzel durulayalım. Birazcık köpük kaldı. O da güzel duruyor. Zaten Romeo'nun rengiyle de uyumlu. Siyah beyaz oldu. Bir efsaneye göre Romeo Beşiktaşlıymış arkadaşlar. Şimdi kertenkele çocuğa geçtik. Kertenkele çocuğun da önce yüzünü, sonra vücudunu, sırtını, kafasının arkasını güzelce durulayalım. Ve Romeo'nun yanına koyalım. Geriye kaç kişi kaldı? 4 kişi kaldı. Ama peçetemiz çok ıslandı durulamaktan. Bu arkadaşımızı da duruladıktan sonra peçetemizi değiştirelim. Artık işe yaramaz hale geldi.
Evet, dediğim gibi işe yaramaz hale geldiği için kurulamıyor. Peçetemizi değiştirip gelelim. Evet, yeni peçete alıp geldim. Şimdi baykuş kızdan devam edelim. Sağdan başlamak iyidir. Başladık. Baykuş kızı durulamaya. Aslında bir tek yüzlerini durulasak yeter. Doğru ya. Bir tek yüzlerini durulayıp koyalım yerine. Kanır bir süre burada kalsın. Çünkü hala çok fazla su damlatıyor. Burada suyundan iyice arındıktan sonra, videodan sonra onu da güzelce durulayıp arkadaşlarının yanına koyarım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda size çok güzel videolar çekeceğim. Oyuncaklarımızı da temizledik. Her şey tamam. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.